Bu akşamki sohbetimizin konusu Allah'ı zikretmek. Allah'ı zikrettiğimiz zaman Allah bize ne mükafat veriyor? Allah'ı zikretmekten uzak durduğumuz zaman bizim başımıza neler geliyor hem dünyada hem ahirette? Şöyle kısa ve öz bir şekilde inşallah bu konuyu size anlatacağız. Okuduğum ayet-i kerimede Allahu Teala diyor ki, benim zikrimden uzaklaşan kişiye Allahu Teala ona dünyada da ahirette de ona bir darlık verecektir. Benim zikrimden uzaklaşan, yani beni zikretmeyen, benim zikrimden yüz çeviren, bunlar dünyada da ahirette de büyük bir darlık göreceklerdir. Kıyamet gününde Allahu Teala'yı anmaktan, zikretmekten uzak kalanlar öbür dünyada kör olarak haşrolacaklardır. Yani a'ma olarak, kör olarak Allah'ın huzuruna geleceklerdir. Allah diyor ki, kitabında Allahu Teala diyor ki biz onları kör olarak haşredeceğiz. Bu Allah'ı zikretmeyen, Allah'ı anmayan ve anmaktan uzak duran kişiler kör olarak Allahu Teala'nın huzuruna geldikleri zaman şunu derler. Der ki, lem haşerteni a'ma. Ya Rabbim sen beni niye kör olarak haşrediyorsun? Oysa ben kör değildim. Dünyada gözlerim açıktı. Her şeyi görüyorum. Sen niye beni kör olarak haşrettin dedikleri zaman وَقَدْ كُنْتُ بَصِيرًا, benim gözlerim açıktı, ben görüyordum dediği zaman Allahu Teala kâle der ki kezalik, doğrudur. Sen hayattayken gözlerin açıktı. Sen hayattayken görüyordun. Bütün dünyanın içindekilerini görüyordun. Fakat etetke ayatuna fenesitaha. Bizim sana ayetlerimiz geldiği zaman, sana bizi an dediğimiz zaman, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sözleri sana geldiği zaman sen nefsine ve şeytana uydun, sen bizden yüz çevirdin ve sen bizi unuttun. Ve kezalikel yevme tunsa. Allah-u Teala ona hitap ediyor. Bugün biz de seni unutacağız. Bugün kimse seni kurtaramaz.
Ve kör olarak hesabını göreceksin, haşr olacaksın. Demek ki insan Allahu Teala'dan yüz çevirdiği zaman, Allahu Teala'yı unuttuğu zaman Allah da onu unutur. Allah da kıyamet gününde onu kör olarak huzuruna çağırır. Şimdi Allah'tan yüz çeviren, Allah'ı anmaktan uzak duran kişiler dünyada da kördür, ahirette de kördür. Değil mi? Yani bir insan Allah'ı anmıyorsa, bir insan Allah'tan yüz çevirirse dünyada da kördür, ahirette de o kişi kördür. Çünkü gerçekten de Rabbini tanımayan kördür. Rabbini ve Rabbinin gönderdiği peygamberi bilmiyorsa o kördür. Ve Allah-u Teala'nın nimetlerini görmezlikten geliyorsa o kördür. Allah'ın gönderdiği kitabı görmemezlikten geliyorsa o kördür. Allah'ın hükümlerini, kanunlarına yüz çeviren, sırt çeviren o adam kördür. Ondan sonra Allah da diyor ki, kalpleri var ama kalplerine merhamet girmemiştir. Onların kulakları var ama hakkı duymak istemiyorlar. Onların gözleri var, hakikati görmek istemiyorlar. Onların dilleri var, hakikati dile getirmekten utanıyorlar, korkuyorlar. Korkmalarının nedeni de şu: ya hayatımızda, maişetimizde eksiklik olursa, misalen ya patronumuz bizi kovarsa, ya maaşımız giderse gibi rızık konularından korktukları için hakikatte söyleyemiyorlar.